Merhaba arkadaşlar. Kuzugöbeği diye çıktık. Kuzugöbeği bulamadık. Onun yerine kuzu kulağı bulduk. Kuzu kulakları çıktığına göre çok yakında kuzu göbeği de çıkacaktır. Bakıyoruz. Burada yokmuş. Evet, şurada var. Gördüğünüz gibi.
Burada da var.
Şurada var. Çok lezzetlidir ancak temizlemesi bayağı zordur.
Aha.
Yemek isteyenlere tavsiye ederiz. Şurada var. Açılmış, bayağı güzel.
Baba baba burası da burada kaynıyor.
Geliyorum.
Bir tane ben buldum.
Şöyle koyalım. Hop.
Kırdım aslında.
Elimle ezdim bir tanesinde. Evet.
Baba buraya gel.
Geliyorum oğlum. Şurada var. Gizlenmiş. Bu bayağı bir güzel büyümüş.
Ben buldum ben buldum. Ama benimki daha güzel.
Nerede oğlum?
Şu. Bir de şu.
Bakalım.
Şurada da var.
Oo, seninkiler daha güzelmiş. Evet. Şöyle açalım. Dışı beyaz, içi tamamen oluşanlar mor şeklinde. Şurada var. Oo, Yahya Mete bu kocamanmış.
Evet.
Evet, bayağı güzel.
Ben buldum. Burada da var.
Vardır daha. Bakalım.
Burada da var. Burada bile var.
Evet. Kuzu göbeği çıkana kadar kendimizi bu mantarla avutacağız. Herkese rastgele.